Yeni bir Sihirli Elma videosundan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kasım ayında, Kasım indirimlerinde çok tartışılan on altı E ve on beşi karşılaştırıyoruz. İki telefon da çok fazla soruluyor, çok fazla karşı karşıya getiriliyor. Ben de bu videoda sizin için bu iki telefonun hangisinin birbirinden daha iyi olduğunu, birbirlerine karşı avantajlı özelliklerini, dezavantajlı özelliklerini size anlatacağım. Videoyu geçmeden önce bize destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeriklerle alakalı yorumlarınızı da tavsiyelerinizi de yorumlar kısmında verebilirsiniz. Fiyatları birbirlerine çok yakın olan iki telefondan bahsediyoruz. Kağıt üstüne bakıldığı zaman da iPhone on altı e'nin iPhone on beşe göre daha güçlü bir telefon olduğunu görüyoruz. Ama burada bizim insanımızda şöyle bir durum var. Adam diyor ki mesela arka tarafında MagSafe yok, ön tarafında da dinamik adası yok. Ben niye gidip bu aradaki fiyat farkını verip bu özelliklere sahip iPhone on beşi almayayım diyor. Şimdi burada az önce söylediğim gibi kağıt üstünde, yani işlemci tarafında kas gücü yüksek olan bir telefondan bahsediyoruz. Bu da iPhone on altı e. Hem daha yeni özelliklere sahip hem de Apple Intelligence'la birlikte ileriye dönük daha güncel bir telefonu aldığınızdan itibaren kullanmış olacaksınız. Şimdi çok fazla kafa bulandırmadan önce tasarımla başlayalım. Çünkü tasarımdaki en dikkat çekici özellik ön tarafa baktığımızda dinamik adanın olmamasıyla başlıyor. iPhone on altı e'de bir dinamik ada bulunmuyor ama iPhone on beş bu dinamik adaya sahip. Peki ne kadar gerekli? Bana sorarsanız dinamik adanın birçok avantajı var. Bu çentiğin özellikleriyle beraber oradaki alanı daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, burada dinamik adaya sahip ama aradaki ekran kasa oranı farkı gerçekten gözle görülemeyecek kadar az. Bunu neden söylüyorum? Günlük kullanımda ben iPhone on birden iPhone on altı e'ye geçtiğimde gerçekten büyük bir seviye atlamış gibi hissettim. iPhone on birin o kalın çerçevelerinden iPhone on altı e'ye geçtiğimde ya keşke iPhone on beş alsaydım diye bir sistemde bulunmadım. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacım olmadığını düşündüm ilk başlarda. Ama çevremden şunları da duydum. Yeni bir telefon aldın ama işte dinamik adası yok ya falan yapıyorlar böyle. Diyorum ki dinamik adanın bu kadar avantajı ne olabilir? Ekran kasa oranında bile bu kadar avantajı yok. Hatta oranları şöyle: iPhone on altıya yüzde seksen altı nokta sıfır ekran kasa oranına sahipken iPhone on beş yüzde seksen altı nokta dört ekran kasa oranına sahip. Hatta iPhone on altı e'de dikkatli bir şekilde baktığınız zaman bu çentiğin ekranı minimum derecede kapladığını göreceksiniz. Dinamik ada ekrana baktığınızda birazcık daha aşağıda duruyor ama bunu çok dikkatli bir gözle görmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bunu da çok fazla fark edemezsiniz. İki telefonu elime aldığımda önce ekrana bakmıştık tasarım tarafında ama bir de ağırlığa gelelim. iPhone on altı e yüz altmış yedi gram ağırlığa sahipken iPhone on beş yüz yetmiş bir gram ağırlığa sahip. Burada da iki telefonun tasarım hatlarıyla beraber kasanın da ne kadar eşit olduğunu görüyoruz. Önemli farklardan biri de iki telefonun ses butonlarının yanına baktığımızda görüyoruz. iPhone on altı e'de artık yeni telefonlarda kullanılan aksiyon butonu bulunuyor. iPhone on beşte ise eski nesil iPhone'larda bulunan klasik sessize alma switch'i bulunuyor. Bu tuşla birlikte buraya istediğiniz özellikleri atayabiliyorsunuz. Apple Intelligence da bunlardan bir tanesi. İki cihazın alt tarafına baktığım zaman U S B iki sıfır destekleyen Type-C portları bulunuyor. Burada çok minik bir fark var ama bunu tabii sizin ne kadar kullandığınız, günlük hayatınızda bu özelliği ne kadar kullandığınızla alakalı.
iPhone on altı e'nin Type-C portundan görüntü aktarımı yapamıyorsunuz. iPhone on beşte bu aktarımı yapabiliyorsunuz. Bu özelliği kısmanın fiyat anlamında ne gibi bir avantajı var da kıstılar, bunu anlamış değilim. Yani aşağı yukarı iki telefon da aynı fiyatta ve sen gidiyorsun U S B portundan, yani belki de on iPhone kullanıcısının üçünün kullandığı özelliklerden bir tanesini kaldırıyorsun. Bence bu çok kaldırılabilecek bir özellik değil. İki telefon da o kadar aynı hatlara sahip ki kalınlıkları bile eşit. yedi nokta sekiz milimetre kalınlığa sahipler. Kalınlık olarak eşitler ama iPhone on altı E daha keskin köşelere sahip. iPhone on beşte ise daha yuvarlatılmış köşeler bizi karşılıyor. Bu da elde tutuş hissiyatında biraz daha az güven veriyor bana. Köşeli tasarımda bence bir tık daha elinizden kaymasını önlüyor. Ön tarafa baktığımız zaman da burada korumaya falan bahsetmeyeceğim. Çünkü bu iki telefonun asıl karşılaştırılması gereken yeri birbirlerinin avantajları ve dezavantajları. Yavaş yavaş bunlara geleceğim ama özellikle ekran tarafında iki telefonun da aynı özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Çok küçük farklar bulunuyor. Mesela iPhone on altı e'de maksimumda bin iki yüz nit parlaklık bulunurken iPhone on beşte iki bin nit parlaklık bulunuyor. Tabi bununla birlikte iPhone on beşte bulunan Dolby Vision iPhone on altı e'de bulunmuyor. Biliyorsunuz kullanıcılar arasında yaygın olan iPhone on altı e'nin dezavantajlarından biri tek kamera olması. Bu da bize neyi anlatıyor? Yani bir geniş açılı kamera bu telefonda bulunmuyor. Ama ana kameralarına baktığım zaman ikisinde de kırk sekiz megapiksel f bir nokta altı diyafram açıklığına sahip ana kamera bulunuyor. iPhone on beşte ek olarak on iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip geniş açılı kamera mevcut. Bu telefonlar arka kameralarından dört K altmış F P S Dolby Vision H D R video çekebiliyor. Kamera tarafında ön kameraya baktığımız zaman da iPhone on altı e'de bir ufak artı bizi karşılıyor. Buradaki çentikte üç D sensör mevcut. Yani bu şu demek oluyor. Ön kamerayla kendimi çekeceğim zaman ekrana bastığımda netleyebiliyorum. Ama maalesef iPhone on beşte bu özellik bulunmuyor. Çünkü bu dinamik adada üç D sensör mevcut değil. İki telefonda ön kameralarından dört K altmış F P S H D R video kaydı yapabiliyor. Şimdi başta demiştik iPhone on altı E kas gücü olarak iPhone on beşten epey üstün bir telefon. İki telefonu da ben günlük hayatta kullandım. iPhone on altı e ve iPhone on beş arasında gerçekten günlük hayatta o kadar da fark bulunmuyor. İşlemci şurada ön plana çıkıyor. iPhone on altı e'nin iPhone on beşe göre kas gücü olarak daha yüksek bir telefon olduğundan bahsetmiştim. Şimdi gelin işlemci tarafına geçelim. iPhone on altı e'de üç nanometre A on sekiz işlemci bulunurken iPhone on beşte dört nanometre A on altı Bionic işlemci bulunuyor. Bununla birlikte grafik ara birimine baktığımız zaman iPhone on beşte beş çekirdekli G P U bulunurken iPhone on altı e'de dört çekirdekli bir G P U bulunuyor. Şimdi gelelim iPhone on altı e'nin bir tık daha önde olduğu yere, RAM'e. iPhone on altı e'de sekiz gigabayt RAM bulunuyor. iPhone on beşte ise altı gigabayt RAM bulunuyor. Aradaki iki gigabaytı şöyle değerlendirebiliriz. Bir telefonda Apple Intelligence var, diğer telefonda yok. Bildiğiniz gibi sekiz gigabayt RAM iPhone on beş Pro ile birlikte gelmişti. Yani bu ilerleyen yıllarda Apple Intelligence özelliğini daha fazla sürdürülebilir kılmaya yarıyordu. Yani çoğu kişi diyor ki şimdi kırk yedi bin liralık iPhone on beş almak varken ben niye gideyim kırk iki bin liralık iPhone on altı e alayım diyor. Ama burada şu devreye giriyor. Evet, daha güçlü bir telefon, daha iyi bir işlemciye sahip bir telefon. Hatta batarya tarafında da çoğu iPhone'un önünde olan bir telefon.
Ama bir anda işin içine Apple Intelligence girince daha yenilikçi, daha güncel bir telefon kullanmak ve daha ucuz bir telefon kullanmak benim için daha mantıklı olduğu için ben tercihimi iPhone on beş değil iPhone on altı e'den yana kullandım. Arka tarafta iPhone on beşin ekstra bir kamera daha avantajı olması veya arka tarafındaki MagSafe beni kendine çekmedi. Çünkü zaten bir kılıf aldığınızda MagSafe sorununu ortadan kaldırmış oluyorsunuz artık. Sadece şarj hızlarında bir azalma oluyor. Normal MagSafe'de taktığınızda daha hızlı bir şarj olabilirken MagSafe'siz kablosuz şarjda biraz daha az hızlı şarj oluyor. Bunun da değerleri şu şekilde. iPhone on altıya yedi buçuk watt kablosuz şarj olabilirken iPhone on beş on beş watt kablosuz şarj olabiliyor. Bununla birlikte bataryalarına geldiğimiz zaman iPhone on altıya dört bin beş miliamper bataryaya sahipken iPhone on beş üç bin üç yüz kırk dokuz miliamper bataryaya sahip. Bu pillerin performansına baktığımız zaman da video oynatma tarafında iPhone on altıya yirmi altı saate kadar dayanabilirken burada iPhone on beşe baktığımız zaman video oynatmada yirmi saate kadar dayanabiliyor. Biz bu telefonları bir pil testine sokmadık çünkü zaten iPhone on altı e'yi yeni aldığım için bu çok doğru bir kıyaslama olmayacaktı. Hatta iPhone on altı e'nin iPhone on üçte Shift Delete kanalında bir karşılaştırmasını da yaptık. Orada da pil testi yapmadık çünkü doğru sonuçlar vermeyeceği için sadece Apple'ın bize verdiği sonuçlarla birlikte sizlere bunu aktarıyoruz. Bağlantı taraflarına baktığımızda iki telefonda da Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta üç desteği mevcut. İki telefonda bu konuda eşit. Fakat iPhone on altı e'de Apple'ın geliştirdiği C bir modem bulunuyor. Bu da tabii ki bağlantı anlamında iPhone on altı e'yi ufak bir tık olsa da öne taşıyor. Şimdi genel testlere de baktığımızda iki telefonda aşağı yukarı eşit olsa da iPhone on altı e bir iki tık iPhone on beşin önünde gözüküyor. Yani görünüş de benim için çok önemli değil diyorsanız ve daha güçlü bir telefon kullanmak istiyorsanız iPhone on altı e'yi burada tercih edebilirsiniz. Çünkü hem daha yeni hem de daha güncel bir telefon kullanmış olacaksınız. Bununla birlikte tabii ki Apple Intelligence da bu telefonda bulunduğu için yapay zeka gibi önemli bir konuyu yakından takip etmiş olacaksınız. Ama diğer tarafta aradaki beş altı bin lira farkı verdiğinizde şöyle oluyor. Bir tane geniş açılı kamera elde etmiş oluyorsunuz. Az da olsa daha parlak bir ekran elde etmiş oluyorsunuz. Bununla birlikte ön tarafta bulunan dinamik ada var. Hatta bunlara ek olarak arka tarafta bulunan MagSafe'i de almış oluyorsunuz. Bunlar benim için önemli özellikler diyorsanız, hatta bana göre daha estetik duruyor bunlar. Direkt iPhone on beşi tercih edebilirsiniz ama daha yavaş bir telefon kullanmış olacaksınız. Daha az ömürlü bir telefon kullanmış olacaksınız. Yani kısacası aradaki fiyat farkını verdiğinizde bunlara sahip oluyorsunuz fakat daha iyi bir telefon kullanmış olmuyorsunuz. Şimdi çoğu kişi iPhone on altı e'yi çok fazla eleştiriyor ama baktığınızda daha düz tasarıma sahip, daha sadeleştirilmiş, birazcık daha özelliklerinden kırpılmış ama daha güçlü, daha uzun ömürlü hem de Apple Intelligence'ı elde etmiş oluyorsunuz. Bana kalırsa burada tabii ki benim tercihim iPhone on altı e'den yana oldu. Çünkü daha az miktarda bir para ödedim ama daha güçlü bir telefon kullanıyorum. Telefonda da kurgu yapmamız gerekiyor. Günlük hayatımda sosyal medyayı kullanırken kendi içeriklerimi de bazen telefondan editlemem gerekiyor. Evet, iPhone on beş bunları da yapabilecek seviyede ama bana daha uzun ömürlü bir telefon lazımdı. O yüzden gittim iPhone on altı e'yi aldım. Yani kısaca ben size kendi düşüncelerimi anlattım.
Kendi bakış açımı anlattım. Biraz da olsa bilgi vermişimdir diye düşünüyorum. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazın. Ben de aşağıda okuyor olacağım ve sizin yorumlarınızda bu şekilde yanıt vermiş olacağım. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyor mu? Yoksa daha fazla içerik fikriniz varsa bize bunları yorumlar kısmında yine az önce söylediğim gibi belirtebilirsiniz. Sihirli Elma YouTube kanalından bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.